Afişimizi görüyorsun. Burada.
Çok güzel bir afiş.
Burası da gene buranın da buranın da aynı zamanda e, yer açacaklar burayı.
Tasarlamış. Hayırlısı olsun.
E, gördüğünüz gibi işte evet, Közde Çay Keyfi diye aynı zamanda.
O da mı çay? Çay keyfi diye. Demek ki işleri iyi.
Hı hı. Tabii e, bugün buraya geleceğiz. Akşam belki gelir diye oğlu.
Hayırlı işler. Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Merhaba hocam.
Tabii böyle oturun. Böyle oturun. Gördüğünüz gibi bak.
Aileye özelmiş.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Teoman Bey, karşıda görüyorsunuz
Hoş geldiniz.
Gördüm, gördüm.
afişlerimiz. Bu kırk günden beri bu afişler burada.
Çok güzel.
Evet.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Evet.
Hayırlı özel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Közde Çay Keyfi'ne hoş geldiniz.
Bir e, içelim bakalım da.
Çay. <laughs> Devam, tebrik ederim. Evet Tuncay Bey.
Ahmet abi doğru söyledi.
Aynen öyle. Ee, sevgili çıtır mağazalarımızın sevgili sahibi e, Halit Çevik, siz de Közde Çay Keyfi'ne hoş geldiniz.
İçelim ondan sonra. Hoş bulduk.
Nasılsın sevgili dostum?
Teşekkür ederim. Size sormalı.
Ben de iyiyim. Evet, çok teşekkür ederiz. Şu anda çayımızı içeceğiz. Ç- Közde Çay Keyfi'nde.